Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlerle birlikte Efsane Ligi'nde elektro balon saldırıları gerçekleştireceğiz. Kolay bir kombinasyon, güzel bir spam ordusu, iki yıldızın yüksek yüzdelere ulaştığı, üç yıldızın da geldiği bir kombinasyon. Açıkçası böyle bir orduyu ben seviyorum. Birazcık hantal mantal ama iş yapıyor. Bence Efsane Ligi'nde de güzel giden bir kombinasyon, tavsiye ederim. Şimdi bu ordumuzda Efsane Ligi'nde saldırılarımıza buyurun geçelim arkadaşlar. Hayvanlarımız bu şekilde kahramanlarımıza bağlı bir şekilde saldırıya pat diye geçiyorum arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmiyorum. Bu arada videomuza like atmayı lütfen unutmayınız. Kanalımıza abone olmayanlar da lütfen abone olsunlar. Şimdi ben genellikle arkadaşlar e, Zeppelin'imi belediye binası dış noktadaysa ordudan ayrı gönderiyorum. Ve bir tane dondurmayla da genellikle belediyeyi almayı zorluyorum. Bu doğrultuda köye bakacak olursak kartal topunun oradan gireceğim. Ee, püskürtücüler ama oraya bakıyormuş ya. Yemedi. Yemedi. Alttan gireceğim aga. Alttan gireceğim ve şu şekil gireceğim. Bak şöyle yaydım elektroları. Balonları gönderdim. Normalde erken bir koruyucu özelliği basarım. Ama ve lakin şu an pek de bir savunma yok. Ve belediye binası merkezde olduğu için şu şekilde Zeppelin'i de göndermeyi tercih ediyorum. iki adet öfkemi bıraktıktan sonra koruyucu özelliğinde yapıştırdım. Çok fazla elektronun kaymaması için de hemen sağ sola destek verdim. Bir adet öfke, bir de görünmezliği orada dondurma şovu. Şöyle bir monolit dondurması, hemen bir öfke büyüsü ve ağır savunmaların burada teker teker dondurulması diyoruz. Şöyle ee, evet monoliti de alalım bir. Monoliti de aldık. Kraliyet desteğe geldi. Merkezde bir adet elektromuz var. Şurayı bir donduralım arkadaşlar. O bir tane elektro çünkü güzel hasar bıraktı. Kraliyet birazcık önden gitti. Sol tarafta bir elektromuz var. Şu an tek problem nedir biliyor musunuz? Barbar Kralı zehirledim bu arada. Kraliyetimizin önden gitmesi ve kartal topunu şu an alamamış olmamız. Dondurmayı atmıyorum abi. Bekliyorum birazcık. Ee, bir adet bebek ejderimiz var. Şu Barbar Kralı indirdik. Güzel. Şimdi şuradan bir bebek ejder attım. Tekli cehennemle kaya saçara doğru. Rakip kraliyet şampiyonunun olduğu bölümdeyiz. Bir tane elektromuz vardı, onu da kaybettik. Kral ve kraliçe ilerlerken bir adet dondurmamız var. Bebek ejder oradan e, kırmızı bombayla güdümlüyü yakaladı. Barbar kralın şu an özelliğini birazcık bekletmeyi planlıyorum. Elektroya değer mi? Elektroya değmez ya. Bekledim. Dondurmayı atmadım aga. Şimdi Barbar Kral ve Kraliçe bize üç yıldızı verecek mi? Kafalardaki soru işareti bence hepimizin bu. Bakın ne dedim? üç yıldız gelirse geliyor. Gelmezse de yüksek yüzdeli iki yıldız alıyoruz. Kraliçe. Abi satıyorsun kraliçe. Kraliçe yapma, yanarız birader ya. Barbar Kral gel buraya. Bak ya delikanlı gibi kralının arkasında devam etsene ya kraliçe. Yani niye böyle yapıyorsun abicim ya?
Abi bak üç yıldız alacağımız varsa da şu kraliçenin öne geçmesinden kaynaklı alamadık. Yani benim beklediğim barbar kralı oradan duvarı kırsın, sonra anka kuşuyla özelliğini basalım. Kraliçe de arkadan ılık ılık vursun, özelliği de basalım. Belediyenin oradaki merkezdeki ağır savunmaları alırız dedim ama kraliçe kaydı, öldü. Allah rahmet eylesin, bir şey demiyorum ama yani bak üç yıldız alacağımız savaş bir anda iki yıldıza takılı kaldı. yüzde doksan üç kötü bir yüzde değil ama üç yıldız gelecekken niye iki yıldız gelsin? Ben bunun tartışmasını yapıyorum. yirmi bir saniye kaldı. Görünmezlik devreye girdi. Anka kuşu uğraşamayacağım. Zaten ölüyor musun? Tamam, bekledim, çıkmadım. Öldün. Ee, otuz kupa aldık. Başlangıçta buyurun devam edelim. Belediye binası merkezde bir düzen yakaladık. Şimdi bakalım. Püskürtücülerin birisi oraya birisi buraya bakıyor. Yan taraftan girmek sağlıklı olacaktır düşüncesi içerisindeyim. Ee, kahramanlara da ilerleriz. Şöyle bir barbar kral kraliçe ile başlayalım o zaman. Elektrolar, balonlar gelsin. Bir elektromuz daha, koruyucumuz gelsin. Bir öfke gelsin ve koruyucu özelliğini de basalım. Evet, başlangıç aşaması için güzel. Klan Kalesi'nden elektro çıktı. Hemen orayı bir e, zehirledim. Şurada bir dondurma kullanıyorum. Şu bölümde bir dondurma kullanıyorum ve kraliyeti de gönderiyorum. Belediye binasının olduğu noktadayız. Bir adet görünmezlik attım. Elektrolar oraya girdiği için şurada bir dondurma kullandım. Belediye binasını galiba elektrolar alacak gibi. Aynen, belediye binasını elektrolar alırsa hiç Zeppelin'i oraya atmamızın bir mantığı yoktur. Güzel. Kraliyet orayı alıyor. Şu kartal topuna doğru ulaşabilir miyiz düşüncesi içerisindeydim. Şöyle yapacağım. Çoklu cehenneme doğru göndereceğim Zeppelin'i. Şuradan bir bebek ejder attım. Ee, şu an için beklemedeyim abi. Şuradan Zeppelin'imizi de atalım. Barbar kralımızın özelliğini basalım. Balonlar orayı bir tanklasın. Çoklu cehenneme kadar ulaşalım. Çoklu cehennemi bir aldıralım balonlara. Of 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 of, çok güzel oldu. Şimdi kraliyetimiz öldü, eyvallah. Elektrolar var. Şu kartal topunu indirmedik. Baya bir hasar bırakıyorlar. Şimdi e, kazıcı o bölüme gelmişti. Öldü. Koruyucu alabilecekti. Alamadı. Elektrolar o bölümde. Kral ve kraliçe ilerliyor. E, kartal topunu aldık. Şimdi rakip kraliyet ve e, X yayı bölümündeyiz. Şu kaya saçarı alırsak çok tatlı olacaktır. İç kısmım bizi birazcık zorlar çünkü üç yıldız geliyor gibi. Şu elektro var ya. Ulan al şu kaya saçarla X yayını alamadı ya. Bak orayı alamadı, bizi üçlükten edecek ha. Kraliçemizin özelliği var şu an. Özelliği basmasam ölecek. Abi şaka mısın ya? Gerçekten şaka mısın? Kaya saçarla X yayının canını gördünüz mü abi? Milim canı vardı. Milim milim.
Böyle bir şey olamaz. İkisi inmiş olsa üç. üç almıştık. İkisi inse üç almıştık. Sağlık olsun abi, yapacağım hiçbir şey yok. Yani güzel de aldık, her şey yaptık ama olmayınca olmuyor. Son savaşımıza geçelim. Son savaşımızdaki düzenimiz de bu şekilde arkadaşlar. Şimdi düzene bakacak olursak belediyenin orada iki görünmezlik kulesi var. X ayları hava kara, bu birazcık problem yaratacaktır. Artık Allah büyük diyoruz. Ee, birazcık problem yaşayacağımız bir düzen ama onu belirtelim. Şöyle bir bebek ejder. Şuradan balonlarımız gelsin abi. Şöyle elektrolarımızı salalım. Koruyucu gelsin, bir öfke, bir öfke ve koruyucu özelliği. Şuradan barbar kral kraliçe desteği. Şimdi burası önemli. Burada dikkatli olmamız gerekiyor. Şöyle bir öfke atalım. Püskürtücüyü bir donduralım abi. <laughs> Dondurma boşa gitti ya. Böyle de dondurma atmayız değil mi arkadaşlar? Çöp kutusu gibi dondurma attım ya. Şöyle bir öfke daha ve şurayı tekrardan dondurdum. Evet, e, elektrolarımız merkeze girmeye çalışırken üst kanattan da kraliyeti gönderdim. O bölümün de illaki temizlenmesi gerekecek çünkü. Hava savunmasını aldık. E, bir tane dondurmamızı kraliyet için kullanabiliriz. Evet, onu da şurada çoklu cehennem için attım. E, kaya saçarı alacağız. Hava savunmasını da alacağız. O konuda bir sıkıntımız yok. Çoklu cehenneme gücümüz yetmez gibi duruyor. Dış taraftan bir barbar kral özelliğini vuralım ve arkadan da zeplinimizi gönderelim. Birinci görünmezlik aktif hale geldi. Şu zehir büyüsünü de balonların koşu yoluna doğru atalım. Ve şu bölümde de bir dondurma kullanırsak biz belediyeyi alırız diye düşünüyorum. Evet, belediyeyi aldık. O konuda bir problem yok. Ee, Barbar Kral orada. Monolit var merkezde. Şu monolite bir dönsek. Monoliti bir alsak çok kıyak olurdu. Ee, şu an için alamadığımızı görüyorum. Barbar Kral ve Kraliçe var. Ulan bir tane dondurmayı boşluğa atmasaydık şu an çok daha rahattık değil mi? <laughs> Şu belediyenin oradaki monoliti nasıl alacağız ben onu düşünüyorum. Barbar Kral'ın anka kuşu devreye girecek birazdan. Ee, kraliçe özelliğiyle de hadi çoklu cehennem X yayını alsak monoliti alamayız abi. üç yıldızın geleceğini sanmıyorum açıkçası. Yine de elimizden bırakmıyoruz. Sonuna kadar gidiyoruz. Yine yüksek yüzdeli bir iki yıldız alıyoruz diyebiliriz. Bir dakika süremiz var ya. Bir ihtimal mi dersin? Bir ihtimal var, o da ölmek mi dersin? Aha. Güzel noktaya giriyor lan. Anka'da çokluyu alırsa üç yıldız gelir mi? Vallahi billahi gelebilir. Bak gittiği nokta, ilk defa kraliçe beni mutlu etti bak gittiği noktayla. Yani normalde saçma sapan duvara gider diye bekliyordum. Ulan balonlar sizin de çıkacağınız mı tuttu ya?
Abicim balonlar engelledi. Hayırlı uğurlu olsun. Yani hemen özelliğini diyeceksiniz ki niye bastın Burak Güvenç? Arkadaşlar çünkü orada bir koruyucu var ve bir monolit var. Bunlar büyük problem. Anında öldürebilirlerdi. Bu yüzden bastım. Yoksa şu balonlar çıkmasa üçtü bu arada. O balonlar elektro saldırısı yaptığımız için çıkmadı arkadaşlar. Ee, bir kısmı çıkmıştı. Bunlar da sonradan çıktı. Hiç hesaba katmamıştım açıkçası. yüzde doksan yedi oldu. Elektro saldırısı. Gerçekten güzel, kolay. Çok fazla otuz ve otuz iki kupa alacağınız saldırılar. üç yıldız da alabilirsiniz. Benim burada hatam oldu. Bir tane dondurma kaçırdık mesela. Boşluğa attık. Veya işte, e, balonlar mahvetti falan gibi. Ama deneyin bence. Elektro sevmeyenler de kullansınlar. Bence mutlu olacaklardır. Son zamanlarda köy binası on beşte zehir kulesi, e, görünmezlik kulesi can sıkarken ihtiyacınız olabilir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.